Siz zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Hepinize selam aşklarım benim. Kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. İtzy üyesi Ryujin, açtığı canlı yayında bir Türk fanın Türkiye'ye gel yorumunu görmüş ve gerçekten Türkiye'ye gitmek istiyorum, oraya gidip kaymağını denemek istiyorum demiş. Haydi gelin birlikte o anlara bir bakalım.
터키로 오세요. 저 진짜 요즘에 가고 싶은 나라가 터키예요. 가서 카이막 먹고 싶어요. 카이막.
İtzy çok sevdiğim, severek dinlediğim bir K-pop grubu. Ryujin de bana çok samimi gelen bir idol. Ülkemizin kaymağını duymuş olmalı ve gelip bizzat denemek istiyor. Ryujin ülkemize bir gün gelirse ülkemizi çok seveceğini hissedebiliyorum. İtzy üyelerinin hepsini ve diğer K-pop gruplarının da bir gün ülkemizi ziyaret etmesini diliyorum. Aslında sadece Ryujin değil, birçok idol ülkemizi hem merak ediyor hem de yemek ve tatlılarını tatmak istiyor. Son olarak videoyu beğenip destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum aşklarım benim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.